Çünkü.
Şimdi takıların çok klasik geldi elbisene göre.
Klasik mi?
Evet, klasik geldi takıların.
Yani kalpli bir takıyı hangi klasik bir şeyde gördün?
Şimdi sen fotomodelsin değil mi?
Evet.
Yani o takılar bence çok klasik. Bu elbise.
Nesi klasik? Bu elbise değil bu arada.
Elbisenin tamam tek parça elbise gibi neyse.
Tek parça bir şey değil bu. Değil ama.
Eteğinin lastiğini evet ben de beğenmedim. Kötü duruyor. Çok buruşuk. Saten mi bu elbise?
Saten.
Ben bir şey sonra öğrenmek istiyorum. Tam emin değilim. Saten pastel renklerde geçiyor mu?
Oluyor. Geçiyor.
Parlak olmuyor mu?
Hayır, bu parlak gözüküyor mu şu an?
Parlak gözüküyor.
Bak bakayım yakından. Parıl parıl parlak bir kumaş mı bu?
Ya ben işte buradan parlıyor olarak görüyorum.
Hayır. Olabilir, ışıktandır.
Ya neyse öğreneceğiz zaten birazdan.
Parlak bir kumaş değil.
Ayakkabıların çok karışık renkli. Keşke tek bir renk tercih etseydin.
Keşke nude giyseydim. Bak bizden gördün.
Nude değil.
Ten rengi giyseydim de gelseydim.
Ben nude demedim. Tek renk dedim farkındaysan.
Tamam, ten rengi giyeyim ben. Ten rengi olur.
Ya ben ten rengi demiyorum bak. Tek renk diyorum. Sen hemen nude rengi, bir tek nude rengi sen mi giyiyorsun? Ya biz giyemez miyiz? Yasak mı?
Bizden sonra sen giymeye başladığın için benden sonra değil.
Yasak mı? Benim dolabımda vardı o su. Tamam mı?
Evet, çok çirkindi, doğru.
Ben sonradan almadım. Seninkiler evet çok güzel. Bizimkiler hep çirkin zaten.
Çok güzeller. Evet.
Senin tarzın bu, konuşma tarzın da bu zaten.
Evet.
Senden öğrendim bu konuşma tarzını, öyle söyleyeyim.
Bak beni birazcık daha taklit edersen belki kombin konusunda falan da birleşebiliriz.
Yok ben seni taklit etmiyorum. Gözlüğün berbat durumda bence çünkü bu kombine hiç uymamış. Takılarınla gözlük çok alakasız yani. Ya takıları takmasaydın ya gözlüğü takmasaydın.
Ne alaka? Kolun boş mu kalsaydı?
Nasıl ne alaka?
Şunu şöyle yap bakayım. Şu an normal düz müyüm?
Bak ben ne diyorum? Diyorum ki ya takıları takmasaydın ya gözlüğü takmasaydın diyorum.
Sanki her yerim takı takı takı.
Takılarını takma demedim. Sen beni anlamıyorsun, yanlış yorum yapıyorsun şu an.
Bak taktım, gözlüğüm de var, takılarım da var.
Tamam ben de diyorum ki ya takını taksaydın ya gözlüğünü taksaydın diyorum. Çok uyumsuz olmuş, beğenmedim o yüzden.
Senin gibi modadan anlamayan bir insanın eleştirine zaten klasik bir takı değil bu.
Sen anlıyorsun işte, klasik takıları takıp gelmişsin buraya.
Bu klasik bir takı değil.
Klasik
Ben klasik elbisenin üstüne ya da ceketin içine böyle bir takı takmam.
şu anki kombinle çok alakasız.
Sen Özlem'in yorumlarına gelip burada konuşuyorsun.
Ben Özlem'in yorumlarımla mı?
Dilek zaten bu senin yorumlarına konuşuyor.
Ben ne zaman Özlem'in yorumlarına
Ben seni kaç
Bir şey söyleyeceğim.
geldim?
Dilek benim yorumlarımla konuşuyor.
defa gördüm.
Bekleyin bir arayı bozun. Dilek bir şey söyleyecek.
Biz aramızda konuşuruz, onu da yapabiliriz. Ayrıca sen madem o kadar iyiydin, biz nasıl bu suyu eleyelim diyebiliriz ki o zaman sen gerginsin şu an zaten.
Hayır,
Demek ki
Sen kendine güveniyorsan bizim konuşmamıza gerek yok zaten.
eleme demiyorum. Zaten sizin elime vasfınız yok. Bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki sadece hep beraber birlik olmuşsunuz. Biz buna biraz yüklenelim de demoralize olsun.
Bak sana bir şey söyleyebilir miyim?
Teker teker konuş.
Bir şey söyleyebilir miyim? İşte sen busun. Bak sıkıntı ne burada biliyorsun?
Evet.
Ben şu an gerçekten çok dürüst konuşuyorum. Hiçbir şekilde de burada bana oyun oynuyor falan demeyin. Biz buraya çıktığımızda sen her şeyi söylüyorsun. Biz burada elimiz ayağımız titrediğinde bize diyorsun ki yok şöyleydi, ne oldu titredi mi, yok omuzların düştü. Ama biz sana yorum yaptığımızda biz üçümüz anlaşıyor oluyoruz. Biz seninle mi anlaştık, senle mi anlaştık?
evet, biz hepimiz
Böyle bir şey var mı?
Bak yorum hakkı, bir dakika beni dinler misiniz?
rakibiz zaten.
Yorum hakkı Dilek'ten geçti.
Ya ben seni beğenmek zorunda değilim ki şu an.
Ben bir dakika susar mısın lütfen?
Allah Allah.
Aa.
Dilek yorumunu yaptı, Server yorumunu yaptı. Sen de yorum sırası oradan Server atlıyor, oradan Dilek atlıyor. Ben de diyorum ki demek ki hep beraber.
Yani ne alakası var ya? Ne kadar fesatsın.
Bak yine konu... Arkadaşım eğer dinlemeyeceksen ben seninle muhatap olmayayım.
Sen dedin ki bana bir şey söyledin, ona bir şey söyledin.
Ben konuşabilir miyim?
Sen bana söylediğin için ben lafa girdim.
Ben konuşabilir miyim?
Sen benim ismimi zikretmeseydin ben lafa girmiyordum zaten.
Bak hala siz bir konuşmaya başlayınca susamıyorsunuz.
Ha, o da o da bana saydırıyor, Server de bana saydırıyor.
O zaman ben susayım, siz konuşun. Yorumlayın beni. Ben zaten sizin yorumlarınızı kale almıyorum.
Sen egosu yüksek bir insansın.
Evet, çok egoluyum.
Yorumlara, eleştirilere açık bir insan değilsin. Ben geçen hafta burada ağladım. Neden ağladım? Çünkü ilk defa kameralar karşısında böyle bir eleştirilere maruz kaldım. Tamam mı? Gülme.
Ben de ağlayayım bu saatten sonra.
Tamam. Ben gerçekten ağladım.
Gülüyorum.
Oyundan ağlamadım.
Komiksin.
Tamam. Sen komiksin ya.
Komiksin.
Berbat gözüküyorsun.
Komiksin.
Sıfırsın yani şu an.
Teşekkür ederim. Senin zevkine göre evet berbat olabilirim. Sağ ol.
Sen zevksizsin. Ben çok zevkliyim.
Of.
Aynen. Devam edebilirsiniz.
Tüylerim diken diken oluyor sen çıkınca
Seni
Kızlar
sahneye.
dinlemek istemiyorum daha fazla.
bittiyse girebilirim.
Evet, başlayabilirsin.
Mustafa, biz sana hep maşa Mustafa, maşa Mustafa diyorduk. Değil mi? Hep maşa yapıyorsun diye. Bir ucu kıvırcık olmuş o yüzden diplerde kıvırcık yok.
Dipler bence gayet havalı duruyor.
Tam havası var. Kıvırcığı yok.
Nerede havası var ya? Böyle bu saçın havasını söndürmüş, aksine
Yani volümü var.
Ya sana ne kardeşim?
söndürmüş.
Sana ne ya?
Niye geriliyorsunuz?
Yeter yani, yeter.
Hayırdır?
Konuştun sus. Ben 500 defa yorum mu yapayım saçına?
Hayırdır ya? Ya.
Uçları düz mü olmuş diyeyim?
Evet.
Ya da olmamış mı diyeyim?
Evet.
Hayır.
Evet.
Benden sıra geçti, ben daha konuşmam, anladın mı?
Sen niye birinci olunca havalardasın, olmayınca böyle sönüksün?
Tamam da hayır, bak yorum sırası adamda, niye bölüyorsun?
Sana ne kardeşim?
Niye bölüyorsun yani?
Aha. Sana ne?
Nasıl bana ne? Sonuç olarak benim modelim orada ayakta duruyor ve biz de onu bekliyoruz, anladın mı?
Sen az önce sana ne dedin, o zaman bizden de sana ne? Çoluk çocuk kavgası yapıyoruz, o zaman sana ne?
Yani
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi düne kadar neydi biliyor musun? Ben Mustafa Batur'um.
benim kardeşim, ben ne yaptıysam o.
Ben ne yaptıysam o.
Bitti. Evet.
Sen şu anda sadece komiklik yaptın bu saçla, tamam mı?
Hayır kardeşim. Bu seni hiç alakadar etmez. Senin bilmediğin, seni aşan bir şey.
Hayır, o yüzden sen de gerginsin, modelin de gergin, makyörün de gergin.
Anladın mı? Hiç gergin değiliz.
Böyle ne yapacağınızı bilmiyorsunuz.
Çok da rahatız. Ben ilk gün neysem, bak.
En iyi savunma da saldırıdır deyip hemen her söyleyene bir şey söylüyorsunuz.
Ben ilk gün neysem bugün de oyum.
Lafı ağzına tıkmaya çalışıyorsunuz.
İlk gün neysem bugün de oyum.
Halbuki
Ben Mustafa Batur geldim. Mustafa Batur olarak buradayım.
evet.
Yok sen Mustafa Batur geldin Buse Şimşek olarak.
Sen hiç kimse olarak buradasın. Hiç kimse olarak gideceksin kardeşim. Bu kadar.
Bize laf atan sizsiniz. Sizden yorum gittiğinde bile hala içinizde böyle bir kin var ki bize hala kusma gereksinimi duyuyorsunuz. Yorum çıktı.
Nasıl zorunuza gidiyor yani?
Bak oradan mesela gitti yorum.
Hayır, bir dakika.
Özür dilerim bir bölmezsen. Yorum Dilek'ten geçti, Server'den geçti. Bu masayla konuşuyorum. Sen oradan atlıyorsun, onu koruyorsun.
Sen ismimi söyledin ya. Dilek böyle yapıyor deyince ben cevap vermeyeyim mi sana?
Ben sadece...
İsmimi zikrettin sen. O yüzden ben lafa girdim. İsterseniz açın görüntüyü yani. Dilek bu senin lafını söylüyor dedin diye ben de kendimi savunma ihtiyacı duydum.
Sen ama kombinimle beni
Yoksa
Peki
yorumluyorsun
girmeyecektim lafa.
arkadaşlar, yorumlara dönelim artık, ne dersiniz?
hala.
Çok özür dilerim, bir şey daha söyleyeceğim. Ben dikkat ediyorum. Bizim veya öncülerin ya da Eminaların modeli çıkınca Su Daha yürürken yorum yapmak istiyor. Böyle Gözde Hanım'ın gözlerinin içine bakıyor. Hani pat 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 söyleyeyim diye. Ciddi söylüyorum.
Artık bakmıyorum.
Hani kombinine güveniyor ya. Ya da kendine ya da
Evet.
Kombine güvenmekten değil, bilgili olduğu için.
saçına, her neyse. Evet. Ondan sonra dayanamıyor ha. Böyle kıpır kıpır Gözde Hanım'ın gözlerinin içine içine bakıyor. Hani hemen bana şey versin de pat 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 söyleyeyim diye. Şimdi ise olmayınca da
Olmayınca değil, çok güzel olmuş.
sizden geçti, sizden geçti.
Ben her şeyimi savunuyorum hala.
Bilal, dönelim dedim. Çok özür dilerim, bir şey daha söyleyebilir miyim deyip yine konuya devam edip açıyorsunuz.
Evet, dönelim. Tamam. Teşekkür.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.